Size Nulls Brawl yüklemeye değineceğim. Bende var şurada. Bir de göstereceğim. Şöyle Google'a gidiyoruz. Bak, Nulls Brawl oyun indir diyoruz. Sonra gidiyoruz. Bende yüklü ama bu. Ve sonra burada Nulls yazıyor. Nulls Brawl, Nulls bilmem ne bilmem ne yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra gidiyoruz böyle. Git git git, download diyoruz. Sonra tekrar gidiyor. Ben tekrar indir diyorum. Bende var ama olduğu için. Yoksa orada yine de indir yazıyor. Yine de indire tıklayacaksınız. Dosya indiriliyor yazıyor. Sonra çıkıyoruz. Burada yükleniyor. Ben de yüklü olduğu için sonra dosyalarıma gidiyoruz. Burada. Buna basıyoruz. İptal demiyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Öyle yazıyor. Yükle diyoruz. Bekliyoruz. Evet, tamam, uygulama yüklendi diyoruz. Buradan bitti diyoruz. İsterseniz aç da diyebilirsiniz. Direkt uygulama açıyor. Ama ben öyle yapmayı sevmiyorum. Tamam, bitti diyoruz. Çıkıyoruz. Ha da uygulama burada çıkıyor. Yani Nulls Brawl bu kadar. Ama giriyorum. Şöyle. Orada bir şey çıkıyor ama neredeyse gerçek Brawl Stars. Kutular da var. Evet, tamam, bağlı. Heh, işte hileli Brawl Stars.
Yani çıkar ya, böyle kutular da var. Böyle. Ama benim şeyler full olduğu için karakter çıkmıyor. Karakterlerim full benim. Şöhretim de var. Böyle. Gerçek Brawl Stars mı? Kutularlı. Yani bu kadar. Her şey bedava. Altının neredeyse sonsuz elmasım falan. Harcayamıyorum ama bunları. Harcayacak şey yok. Tamam, hadi bay bay.